Evet, şu an Uhud şehitliğindeyiz. Görmüş olduğunuz Hazreti Musab bin Umeyr ve Abdullah bin Cahş Hazretlerinin kabri kıymetli kardeşlerim. Bu duvarın geniş tutulmasının sebebi burada başka şehitler de olabilir manasına geliyor. Hemen Hazreti Hamza Efendimizin kabrine doğru kameramızı çevirelim. Şu görmüş olduğunuz duvarın olduğu yer Hazreti Hamza Efendimizin kabri sevgili kardeşlerim. Tabii ki bu alanda başka şehitler de olabilir. Aradan 1400 küsür sene geçmiş, en doğruyu Cenab-ı Allah bilir. Ama onların burada olduğu rivayetlerde kesin kıymetli kardeşlerim. Rabbim birlikte de nasip eylesin. Arkada görmüş olduğunuz dağlarda uzunluğu 8 kilometreye ulaşan Uhud dağlarını görüyorsunuz. Yeniden şöyle Musab bin Umeyr ve Abdullah bin Cahş Hazretlerinin kabriyle bitirelim.